Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet arkadaşlar, Camus Sahih'te altıncı kitaba geldik. altıncı kitabımız Kitabu Salatil Musafirine ve Kasriha. Yolcuların e, namazı, yani misafirin namazı ve onu e, kısaltması, yani namazı kısaltması kitabı. Kitabımız böyle. Misafirin namazı ve onun kısaltılması kitabı. Evet arkadaşlar, birinci babımız Babu Salatül Misafirine ve Kasriha. Misafirin yani yolcuların namazı ve onun kısaltılması meselesi babı birinci babımız. Ee, altı yüz seksen beş nolu rivayet bu kitapta, yani Sahih Müslim'de. Tabi Kitabul Salatil Misafirinde ise bir nolu rivayet. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Kâle qara'tu ala Malik. Diyor ki Malik'e okudum. An Salih İbni Keysan, o da Salih İbni Keysan'da, An Urve İbni Zübeyir, o da Urve İbni Zübeyir'de, An Ayşe, o da Ayşe'de, Zevce Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesidir. Kim? Ayşe validemiz. Enneha kâlet. Ayşe validemiz demiş ki Furidetis salatu raketayni raketeyn fil hadari ve seferi. Ayşe validemiz diyor ki namaz ilk olarak hem yolculukta hem de mukimken iki rekat olarak farz kılındı. Ayşe validemiz diyor ki İslam'ın ilk zamanlarında, yani Risaletin başlangıcında namaz önce ne olarak kılındı? Ee, iki rekat olarak, iki rekat olarak farz kılındı. Nerede? Hem yolculukta hem de mukim haldeyken. Fe ukiratu salatu seferi ve zide fi salatil hadari. Devamda diyor ki Ayşe validemiz, sonra yolculukta olanın yani misafirin namazı e, ne oldu? Olduğu gibi bırakıldı. Mukimin namazı da e, ne oldu? Mukimin namazında e, ekleme yapıldı. Yani yolcunun namazı olduğu gibi bırakıldı. E, mukimin namazına da ilavede bulunuldu. Ne, ne oldu? Dört rekat oldu. Kimin namazı? Mukimin, yani yolcu olmayan kimsenin namazı. Evet, iki nolu rivayete geldik. İki nolu rivayette Ve haddeseni Ebu Tahir. Bana Ebu Tahir tahdis etti. Ve Harmele İbni Yahya ve Harmele İbni Yahya. Kala, ikisi dediler ki haddesena İbni Vehb'in, bize İbni Vehb tahdis etti. An Yunus, o da Yunus'ta, an İbni Şihab, o da İbni Şihab'da. Kale dedi ki İbni Şihab, haddeseni Urve İbni Zübeyir. Bana Urve İbni Zübeyir tahdis etti. Enne Ayşe zevcen Nebi zevcen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe validemiz o Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesidir, yani eşidir. Kâlet dedi ki faradallahu salate hine faradaha reketeyn thümme etema fil hadari fe ukirretus salatu seferi ala feridatil ula. Ayşe validemiz diyor ki alemlere Rab olan Allah namazı ilk farz kıldığında iki rekat olarak farz kıldı. Yani iki rekat olarak farz kılınmıştı namaz. Daha sonra mukim, mukim yani yolcu olanlar için bunu dörde çıkartırken, yani dört rekata çıkartılırken e, yolculuk durumunda ise ilk farz kılındığı haliyle namaz kaldı diyor Ayşe validemiz. Evet arkadaşlar, bu rivayette de Ayşe validemiz aziz ve celil olan Allah'ın önce namazı dört rekat, e, avfen iki rekat olarak farz kıldığını, hem yolcu hem de yolcu olmayan kimse için, devamında da diyor ki Ayşe validemiz daha sonra yolcu namazına e, ilavede bulunarak dört rekat oldu bugünkü haliyle, ama misafirin yani yolcunun namazı olduğu gibi kaldı diyor Ayşe validemiz. Geldik bu bapta üç nolu rivayete. Ve haddeseni Ali İbnu Haşremi, bana Ali İbnu Haşrem tahdis etti. Ahbarana İbni Uyeyne, bize İbni Uyeyne haber verdi. An Zühri, o da Zühri'de, an Urve, o da Urve'de, an Ayşe, o da Ayşe validemize. Enne salate evvele ma furidet raketeyn fe ukirrat salatu seferi ve utimmet salatul hadari. Ayşe validemiz yine anlatarak diyor ki namaz ilk farz kılındığında iki rekat olarak farz kılındı diyor. Sonra misafir olanın namazları olduğu gibi kaldı. Mukim olan yani yolcu olmayan ve misafir olmayanların namazları ise tamamlandı diyor Ayşe validemiz. Zühri dedi ki Urve'ye, Ayşe'den Ayşe neden yolculukta tam olarak kılıyor da diye sordum. Urve o da Osman'ın tevil yaptığı gibi, yani Osman'ın yorum yaptığı gibi o da yorum yapıyor diyor. Kim diyor? Urve diyor. İbn-i Şihab Ez-Zühri dedi ki Urve'ye, peki Ayşe neden yolculukta yani misafirken tam olarak kılıyor da e, kılıyor diye sordum. Yani madem böyle diyor niye böyle bir şey yapıyor diye sordum. Kim diyor? Ee, İbn-i Şihab Ez-Zühri diyor. Urve de dedi ki Osman nasıl tevil yapıyorsa işte Yanılmıyorsam ya e, sefer sefer namazıyla veya bir başka namaz olabilir ama sefer namazı olması kuvvetlidir. Osman nasıl sefer namazında yorum yapıyorsa, tevil yapıyorsa Ayşe de aynı şeyi yapıyor diyor. Kim diyor? Ee, Urve, yani Hazreti Ayşe validemizin yeğeni bu şekilde diyor. Evet, İbn-i Şihab Ez-Zühri haklı olarak böyle akıllıca bir soru soruyor. Yani diyor ki Ayşe validemiz dedi ki e, alemler olan Allah önce namazı iki rekat olarak farz kıldı. E daha sonra ne yaptı? Daha sonra da işte misafirin yani yolcunun namazı olduğu gibi kaldı. İki rekat olarak kaldı. Fakat mukim olan kimsenin namazına ilavede bulunuldu. Yani dört rekat oldu. Ee, İbn-i Şihab diyor ki Urve dedim ki ya Ayşe bunu tam olarak kılıyor. Yani dört rekat olarak kılıyor diye sorduğumda ise e, diyor ki Osman'ın yaptığı tevilin aynısını yaptı, yapıyor diyor. Kim diyor? İbn-i Şihab Ez-Zühri diyor. Geldik dört nolu rivayete bu bapta arkadaşlar. Ve haddesene Ebu Bekir İbn Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekir İbn Ebi Şeybe tahdis etti ve Ebu Kureyb'in ve Ebu Kureyb ve Züheyr İbn Harb'in ve Züheyr İbn Harb ve İshak İbn İbrahim ve İshak İbn İbrahim. Kale İshak, İshak dedi ki ahbarana, bize haber verdi ve kâlel âharun, ve diğer biri dedi ki haddesena, bize tahdis etti Abdullah İbni İdris, Abdullah İbni İdris an İbni Cüreyc, o da İbni Cüreyc'te, an İbni Ebi Ammar, o da İbni Ebi Ammar'da, an Abdullah İbni Ba, Babey, o da Abdullah İbni Babey'de, an Yala İbni Umeyye, o da Yala İbni Umeyye'de, kâle dedi ki Yala kultu li Ömer, e, Ömer İbnül Hattab. Yala İbni Umeyye diyor ki Hattab'ın oğlu Ömer'e dedim ki Leyse aleykum cunahun en taksuru mines salati in khiftum en yeftinekum illezine keferu. Kafirlerin ansızın, yani ansızın size saldırmasına korktuğunuz zaman namazı kısaltmanızda size bir günah yoktur. Nisa suresindeki ayeti. Sordum. Fakat yani Allah böyle diyor. Yani Yala diyor ki Hazreti Ömer'e dedim ki Leyse aleykum cunahun en taksuru mines salati in khiftum en yeftinekum lezine keferu. Yani sizin namazı kısaltmanızda size bir günah yoktur. Eğer kafirlerin size bir fitne, yani size ansızın saldırmalarında işte korkarsanız namazı kısaltmanızda sizin için bir e, kor, e, günah söz konusu değil ayeti Nisa suresi. Fekale Fakat aminen nas diyor ki insanlar emniyetteler şu an. Yani böyle savaş durumu falan yok. Kafirlerin saldırması falan söz konusu değil. Diyor ben bunu sordum. Kim diyor? Yala diyor. Kime sordum? Ömer'e sordum diyor. Ömer İbn-i Hattab'a. Fekale o dedi ki acibtu bimma acib acibtu bima acibtu minhu. Ömer de diyor ki Allah ondan razı olsun. Senin hayret ettiğin gibi ve senin acayibine giden şeyi ben de hayret etmiştim. Ve devamında diyor ki feseeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem an zalik. Diyor ki Hazreti Ömer, yani senin bu sorduğun olmuş sormuş olduğun, yani şaşırmış olduğun duruma ben de şaşırmıştım. Ve diyor ben Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu meseleyi sordum. Yani ey Allah'ın Resulü, tamam alimler Rabbi olan Allah diyor ki siz savaştayken veya kafirler size ansızın saldırma, saldırmaktan korkarsanız namazı kısaltın. Ama şimdi böyle bir durum söz konusu değil. Biz emniyetteyiz. Artık kafirlerin bize bir fitne dokundurmaları, yani bizimle savaşmaları, bize saldırmaları korku hali falan yok. E biz niye namazı e, bu şekilde yine kılıyoruz? Diyor ben Resulullah'a sordum. Kim diyor? Hazreti Ömer diyor. Fekale. Allah Resulü de Hazreti Ömer'e dedi ki Sade, e, sadakatun tasaddakallahu biha aleykum fe akbalu sadakatuhu. Allah Resulü de o Allah'ın size vermiş olduğu bir sadakadır. Siz onun sadakasını kabul edin dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hazreti Ömer Yağla'ya diyor ki senin hayretine giden şey benim de hayretime gitmişti. Ben bunu Resulullah'a sordum. Resulullah da dedi ki bu Allah'ın size bir ikramıdır. Allah'ın size sadakasıdır. Dolayısıyla Rabbinizin sadakasını kabul edin dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir isnatta bu hadiste Yağla anlatıyor. Ömer bin Hattab'a şöyle dedim şeklinde. Bir önceki hadisin benzeri olarak ne yapılmıştır? Rivayet edilmiştir. Evet arkadaşlar. Geldik beş nolu rivayete. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Ve Said İbni Mansur ve Said İbni Mansur ve Ebu Rebi ve Ebu Rebi ve Kuteybe İbni Said ve Kuteybe İbni Said kâle Yahya. Yahya dedi ki ahbarana bize haber verdi ve kâlel âkharûne ve dedi ki başkaları haddesena Ebu Avane. Bize Ebu Avane tahdis etti. An Bukeyr İbnil eh Nas, o da Buheyr İbni Ehnas'ta. An Mücahit, o da Mücahit'te. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'ta. Kale İbni Abbas dedi ki Faradallahu salate ala lisani nebiyyukum nebiyyukum sallallahu aleyhi ve sellem fil hadari erba'a ve fi seferi rekatayn ve fil havfi rek'aten. Hmm, ne güzel söylemiş İbn Abbas. İbn Abbas diyor ki alemlere Rab olan Allah Nebinizin lisanıyla, diliyle namazı mukimken, yani yolcu falan değilken yolcu falan değilken e, ne yapmanız gerekiyor? Yolcu falan değilken, mukimken namazı dört rekat olarak kılmanızı. Yolcuyken yani seferdeyken iki rekat olarak kılmanız, korku halinde de bir rekat olarak kılman, e, kılmanızı size farz kıldı diyor. Evet, İbn Abbas diyor ki Yüce Allah Celle ve Ala peygamberinizin, nebinizin diliyle namazın mukim iken dört, yolcu iken iki, korku anında da bir rekat olarak kılınmasını farz kıldı diyor. Kim diyor? İbn Abbas diyor. Evet, burada da hepsi birbirinde güzel bir şekilde ayrılmış. Daha önce gelen Ayşe validemizdeki hadislere baktığımız zaman durum biraz daha böyle müphem gibi kalıyordu ama İbn Abbas'ın bu rivayetinde her şeyi ayan beyan ortaya çıkıyor. Mukimin yani yolcu olmayanın namazı dört rekattır. Burada namaza kasıt arkadaşlar farz olan namazlardır. Efendim işte yolcunun seferde olan kimsenin namazı iki rekattır. İki rekat olarak kılar. Efendim korku halinde kafirlerin istilasına veya savaş ve benzeri durumlarda ise tek rekat olarak kılınmasını farz kılmıştı diyor. Kim diyor? İbn Abbas diyor. Evet. Altın olur rivayet de yine İbn Abbas'ta alemler Rabbi olan Allah namazı peygamberinizin, peygamberinizin diliyle seferde kişiye iki, mukim kişiye dört ve korku halindeki kişiye de bir rekat olarak farz kılmıştır diyor. Kim diyor? İbn Abbas radıyallahu anh diyor. Radıyallahu anhuma diyor. Evet, geldik yedi nolu rivayete kıymetli arkadaşlar. Yedi nolu rivayette ise Haddesena Muhammed İbn Müsenna. Bize Muhammed İbn Müsenna tahdis etti. Ve İbn Beşşar ve İbn Beşşar kâla, ikisi dediler ki Haddesena Muhammed İbn Cafer. Bize Muhammed İbn Cafer tahdis etti. Haddesena Şube. Bize Şube tahdis etti. Kâle dedi ki Semi'tu Katade. Ben Katade işittim. Yuhaddisu an Musa İbn Seleme el-Huzaliyyü. O Musa İbn Seleme el-Huzali de şöyle anlatıyordu. Kâle dedi ki Seeltu İbn Abbas'in keyfe usalli izâ kuntu bi Mekke'te. Diyor ki Musa bin Seleme el-Huzay dedi ki İbn Abbas'a Mekke'deyken cemaatle namaza yetişmediğin zaman nasıl namaz kılmam gerekiyor diye sordum. Keyfe ussalli izâ kuntu bi Mekke izâ lem usselle mal imame. Diyor ki İbn Abbas'a dedim ki ben Mekke'deyken cemaate namaza yetişmediğim zaman nasıl namaz kılmam gerekiyor diye sordum. Fekale İbn Abbas dedi ki rekateyni sünnete Ebi Kasım sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas dedi ki iki rekat olarak kılarsın. Ebu Kasım'ın sünneti yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti uygulaması budur dedi. Kim dedi? İbn Abbas radıyallahu anh dedi.